Evet arkadaşlar. Yemeğimi görüyorsunuz. Harika oldu. Şahane. <laughs> Bize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olun. Beğeni yapın. Yorum yapın arkadaşlar. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Ben bugün ne yapıyorum? <clears throat> Rüyamda ben <laughs> fasulye gördüm arkadaşlar. Kuru gördüm. Şöyle. Kurumu haşladım arkadaşlar. İşte sabahla <clears throat> erken kalkınca şöyle bir tane soğanımı da yıkadım. Sabahla kalktım arkadaşlar. Oğlumu savuştururken fasulyemi şeye koydum. Suyun içine. Daha sonra da çok az da bir haşladım. Kendimize yeterlik. Bugün kuru pişireceğim. Bugün menümüzde kuru var. Az bir yağ döktüm, bir tane soğan. Burada iki tane, 2,5 biberim var. Acı biberler. Çok az da acı gitsin istiyorum. Düdüklüyü açtıktan sonra etinen <laughs> biberi ekmeğimin arasına koyup yiyeceğim. Rüyamda gördüm arkadaşlar. Bugün İstanbul'da güzel bir hava var. Çok güzel. Dün de bir komşuma gittim arkadaşlar. Hayatı roman, yemin ediyorum, yazsan romanlar bile yani inanamaz. Ne hayatlar var, sönmüş hayatlar var, ne acı hayatlar var. Şoklara oldum arkadaşlar. Ağzım böyle açık kaldı. Ben bir kendim belliyordum. Roman hayatını yaşadığım. Maalesef çok insanlar var. Evet arkadaşlarım. Kadın hayatını <clears throat> dinlerken böyle ağzım açık kaldı arkadaşlar.
Hastalığından da daha boğazımda balgam var arkadaşlar. Yemin ediyorum daha boğazımda balgam var. Şöyle şunu çekeceğim şöyle. Fasulyemi yıkadım arkadaşlar. Tekrar bir daha şöyle suyunu süzeceğim. Çok az bir fasulye. Bundan ikimize. Rüyamda fasulye gördüm. Bakalım hayırdır inşallah. <laughs> Kış girdi çıktı bir kere fasulye pişirmedim arkadaşlar. Zaten yıkadım, ayıkladım arkadaşlar şöyle. Pilavını da yaptım bu arada. Nohutlu pilav yaptım arkadaşlar. Biraz önce, biraz sonra içini göstereceğim inşallah. Düdüklümü koydum şöyle, soğanım kavruldu şöyle görüyorsunuz. Bir de yeni açtığım salçam görüyorsunuz, ağzına hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu biz güzün alıyoruz salçamızı. Domatesine karışık biber. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şöyle. <laughs> Şöyle de kemiklerim var. Bol kemikli. Nasıl görüyorsunuz arkadaşlar? Harika. Şöyle bir teleyeceğim bunu önce. Şöyle çok az bir iteleyeceğim. Mühürleyeceğim diyorum. Mühürleyeceğim. Şurada 3 tane biberim var. Acı olması için. Şöyle de fasulyem var arkadaşlar.
Bol kemikli canım bunu istedi arkadaşlar. Yemin ediyorum. Oo, kaza nazar. Aha. Gece canım istedi. <laughs> Gece mesela yatarken arkadaşlar abur cubur yemiyorum. Kilo alıyorum diye. Canım ekmek yemek de istiyor. Geç olunca yemiyorum. Yememeye çalışıyorum yani. Yesem alıp başını gidiyor kilolar. Şöyle görüyorsunuz. Mühürlensin. Burada kaza oldu. Şöyle de fasulyelerimi canım bunu istedi arkadaşlar. Şöyle bunu da bir kavuracağım şöyle bir tekrar. Bizim bir şeyimiz vardı arkadaşlar, komşumuz. <laughs> Ben küçüğüydüm tabii. Niğde'ye fasulye şey etmeye giderdik. Annem giderdi, ben de yanında giderdim. Bu akrabamız fasulyeyi satarken bağırırken şöyle derdi. Eti kemiği içinde, eti kemiği içinde, buyurun gelin derdim. Hemen de onun, annem de onun yanında dururdu arkadaşlar. Hemen fasulyemiz satılırdı. Hemence ilkence gelirdik şöyle yine. Harika. Şöyle biraz kavrulsun inşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Benim bayağı bir kavurdum arkadaşlar. Şöyle suyu da biraz dökülmesin. Suyumu da ısıttım, sıcak suyumu. Şöyle bir güzel döndürelim. Oho. Harika. Nimet abla, videomu görüyorsan gel de pakla yiyelim kız, kuru yiyelim gel. Biri senin, biri Bayroş'un, biri benim. Gel. <laughs> Gel gel. Şöyle arkadaşlar 3 tane de biber. Neyse şuralarını alayım. Böyle. Böyle bir tane de burada, bir tane de burada. Bir de şöyle tuzunu atalım. Ben bana hiç karabiber, pul biber. Şöyle tuzunu da atalım arkadaşlar. Hah. Evet. Yine bir şöyle tuzunu karıştıralım böyle. Gel ablam gel de yiyelim kız, kuru pişirdim. Gel hele bu yalnız yenmez gel. Hı. Şöyle yine kapağını örteceğim arkadaşlar.
Evet, bu burada pişsin. Şöyle pilavımı da pişirdim. Böyle görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hah. Görünüyor, görünüyor mu? Harika oldu arkadaşlar. Çünkü bugün pazar var. Yine pazar var, yine iş var. Yine dolap temizleme var, görüyorsunuz. Harika oldu. <laughs> Böyle görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Harika oldu. Ben pazara gidince yoruluyorum arkadaşlar. Gelince yemek yapamıyorum. Hem de oğlum erken geliyor. O yüzden yemeklerimi erken koyacağım. İnşallah. Sizinle beraber açacağım yemeğimi. Bismillahirrahmanirrahim. Uf. Harika. Anlatmaya gerek yok. Uf, şahane. Bu an yine pazar, bu an yine boğaz, bu an yine telaşe arkadaşlar. Vallahi yoruldum, yuh oldum. Pazara git, pazardan gel. Aldıklarını yerleştir. Dolabı temizle. Bıktım, yoruldum vallahi. Bıktım, yoruldum vallahi. Şöyle dolabıma yerleştireyim. Bu boğaz ne zaman bitecek? Bu telaş ne zaman bitecek? Öldükten sonra mı? Mezara girdikten sonra mı? Aman, aman. Mezara girdikten sonra mı? Ay. Allah, bıktım, yoruldum. Ne zaman bitecek bu telaş? Oğlum çilek almıyor diye de çilek aldım. Domatesimi. Allah, altında da un yok. Bu vaz bitmiyor. Telaşe bitmiyor. Şöyle. Bu vaz başa bela. Bu vaz olmasa olmaz mıydı acaba? Ne zaman son bulacak bu boğaz? Şöyle kabak aldım. Şöyle limon aldım birkaç tane. Şöyle çok az bir mantar aldım. Ekmek aldım. Neyse. Şöyle. Elekene. Bunu da yarın inşallah bir et yemeğiyle mantarımı da pişireceğim. Bize yeterli. Arkadaşlar. Bunda neymiş?
Banyo lifi. Şampuan. Çikolata indirimdeymiş. Ya. Böyle. Hı. Boğaz da bitmiyor, telaşı da bitmiyor. Hiçbir şey bitmiyor arkadaşlar ya. Hiçbir şey. Ne derdimiz bitiyor, ne ağrımız bitiyor. Oh. Şöyle yapayım, tuvalete konacak bunlar öyle işte arkadaşlar. Allah boğaz da bitmiyor, telaşı da bitmiyor. Bir dedi pazara geç kaldım. Pazara geç kalınca da gideyim mi gitmeyeyim, gideyim mi gitmeyeyim mi? Salatanın arasında domates için gittim. Yine bir sürü gereksiz şeyler aldım. Gereksiz şeyler değildi arkadaşlar. Yeniyor yani. Boğaz. Boğaz durmuyor. Boğaz başa bela. Keşke biz de arabalar gibi benzin doldurdaydık. Bir çeşit giderdik benzine, benzini doldurduk, ondan çalışırdık. Maalesef gönül hepsini istiyor. Önce yemek yaptım gittim. Ondan kirli. Pazardan gelemem deyin. Ondan gittim geldim pazara. Ondan kirli. Telaşe telaşe. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Maalesef değil mi? Geç gittim pazara. Ondan sonra bu kimisi eşya topluyor, kimisi demirleri indiriyor. Aklım saptı kafama gözüme demirler şey diyecek deyin, çarpacak deyin. Koca koca demirler pazar çıkışı. Aman bir daha dedim tövbe dedim bu saatte kalmam. Kızım gitme anne dedi. Pazar kalktı dedi, dinlemedim. Telefonda konuştuk azıcık uzun süre arkadaşlar küçük kızıma. Küçük kızımla. Büyük kızımla bilmem iki gündür aramıyor. Niye aramıyorsun Gül? Aramazsan arama Gül. Aramazsan arama. Benim arayanlarım çok. Aşkım kızıyorum sana. Şöyle bir kahve, şöyle bir de şey aldım arkadaşlar. Kahve yanına şeker lokumluk. Şöyle yıkadım buraya koydum. Bak benim şeyim salçam. Bunu dolabıma koyayım bozulmasın. Dışarıdaydı. İnce kadar arkadaşlar salçam hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ağzına tuz attım, kaya tuzu. Daha sonra batası, salçaya batası yağ koydum. Hiçbir şey olmamış. Kesinlikle bir şey olmaz yani. Korkmam. Bizim bir salçacımız var. Her sene ondan alırız. Mesela senelik 7, 8. ayda mı geliyor, 9. ayda mı geliyor? Alıyor onu. Mesela 10 kilo, 15 kilo alıyorum. Ben mesela 10 kilo aldım. Bana yeter yani. Her zaman 15 kilo alıyordum. Bu sene 10 kilo aldım. Yetiyor bana yani. <laughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.